Hatay Cumhuriyeti. Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle nüfusunun çoğu Türk olmasına rağmen Fransızlara bırakılan İskenderun sancağı, bağımsızlığına kadar geçen sürede Fransa ile Türkiye arasında büyük sorunlara yol açmıştı. Başta Mustafa Kemal ve İsmet İnönü'nün yoğun uğraşları sonucu Hatay, İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına kısa bir süre kala Türkiye topraklarına katıldı. Peki Hatay'ın Türkiye'ye katıldığı tarihe kadar geçen sürede sizce neler yaşandı? Bu sorunun cevabı için videoyu sonuna kadar izleyip beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yıl bin dokuz yüz on sekiz. Birinci Dünya Savaşı sona ermiş, Osmanlı kuvvetlerinin Arap Yarımadası'ndan çekilirken oluşturduğu savunma hattı Osmanlı Devleti'nin yeni sınırlarını oluşturmuştu. İngiltere ve Fransa ise Osmanlı'dan kalan tüm Orta Doğu bölgesini işgal ederek aralarında paylaştılar. Buna göre İngiltere, Irak topraklarında kendi mandasını kurarken Suriye, Lübnan ve İskenderun sancağı Fransa'nın oldu. Birinci Dünya Savaşı'nı takiben otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı zaman nüfusunun çoğu Türk olan İskenderun ve Antakya bölgesi Türk kuvvetlerinin kontrolüne geçti. Ancak Fransa, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edici bir durum olduğunda herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilirler maddesine dayanarak on bir Aralık bin dokuz yüz on sekiz tarihinde İskenderun sancağını işgal etti. İskenderun sancağı misak-ı milli sınırları içinde kalmasına rağmen milli mücadele döneminin olağanüstü şartları nedeniyle imzalanan Ankara Antlaşması'nda Suriye'ye bırakılmak zorunda kalındı. Ancak Ankara Antlaşması'na eklenen özel madde ile İskenderun sancağında özel bir yönetim rejimi kurulması ve Türkçenin resmi dil olarak kullanılması zorunlu kılındı. Eklenen bu maddeye rağmen Fransızlar Suriye'nin diğer kesimlerinde uyguladıkları etnik ve dini ayrımcılığı İskenderun sancağında da uygulamaktan geri kalmadılar. bin dokuz yüz yirmi bir yılında İskenderun sancağı Halep'e bağlanırken bin dokuz yüz yirmi dört yılında Suriye Devleti kurulunca buraya bağlı özerk bir hal aldı. Ocak bin dokuz yüz yirmi altıda İskenderun'un Suriye Meclisi'ndeki temsilcileri İskenderun'un Suriye'den ayrılarak Fransa'ya doğrudan bağlanması talebinde bulundu. Fransa ise bu talebi önce uygun görerek kabul etse de Suriye hükümetinin yaptığı yoğun itiraz üzerine kararı uygulamadı. Bu olay üzerine Türkiye Fransa'nın kapısını çalarak Ankara Antlaşması'nın öngördüğü özel yönetim biçiminin Fransa hükümetince göz ardı edilmemesi gerektiği şeklinde uyarıldı.
Bu uyarı üzerine Fransa tarafından Suriye içinde İskenderun için özerk bir idare kurulurken Türkiye Cumhuriyeti bu tarihten sonra komşularıyla iyi ilişkiler kurmaya özen gösterdi. bin dokuz yüz otuz ikide Milletler Cemiyeti'ne üye olundu, bin dokuz yüz otuz dörtte Balkan Antantı'nı ve bin dokuz yüz otuz yedide Sadabat Paktı'nı imzalayarak Balkanların ve Orta Doğu'nun barış ve istikrarı için büyük hizmetlerde bulunmaya başladı. Bu dönemde gerek Batılı devletler gerekse de Sovyetler Birliği ile iyi ilişkiler içerisinde bulunan Türkiye Cumhuriyeti böylece misak-ı milli sınırlarına dönmek için kendisine yandaş aramaktaydı. bin dokuz yüz otuz dört yılından itibaren Hitler Almanyası ve Mussolini İtalyası'nın yarattığı tehlike Türkiye ile Avrupa'yı birbirine daha da yakınlaştırdı. bin dokuz yüz otuz beş yılında İtalya'nın Habeşistan'a saldırması üzerine Türkiye'de Fransa gibi Milletler Cemiyeti çerçevesinde yaptırımlara katıldı. bin dokuz yüz otuz altı yılının Temmuz ayında ise İspanya'da iç savaş başladığında İngiltere ve Fransa gibi Türkiye'de iç savaşa karışılmaması yönünde oy kullandı. Kurulan bu iyi ilişkiler Türkiye'ye bin dokuz yüz otuz altı yılında Boğazlar'da Türk egemenliğini sınırlayan Lozan Boğazlar Sözleşmesi'nin feshedilmesini ve yerine Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalanmasını sağladı. Aynı yıl Akdeniz'de İtalyan denizaltılarının Yunanistan ve Kıbrıs için yarattığı tehlike üzerine Türkiye, İngiltere ve Fransa ile birlikte hareket ederek İtalya'ya nota verdi. Ancak Türkiye'nin Avrupa ile tüm bu yakın ilişkilerine rağmen İskenderun sancağında bulunan Türklere karşı bölgedeki Fransız yöneticiler sert davranmaktaydı. Durum böyle olunca Atatürk, İskenderun sorununun bir an önce kesin bir çözüme kavuşturulmasının zamanının geldiğini anladı. Fransa ile Suriye arasında süren görüşmelerde Fransa'nın İskenderun sancağı üzerindeki haklarını Suriye'ye devredecek olması sancağın statü sorununu tekrar ortaya çıkardı. Fransa'nın Almanya tehdidi nedeniyle Avrupa'da zor günler geçirdiğini bilen Atatürk, meseleyi Fransa ile çözmek istemekte fakat Suriye'nin tepkisini de hesaba katarak her ihtimale karşı Suriye'nin bağımsızlığını da desteklemekteydi. dokuz Eylül bin dokuz yüz otuz altı tarihinde Fransa ile Suriye anlaşarak Fransa'nın Suriye mandası yıkıldı ve Suriye bağımsız devlet statüsü kazandı. Ancak bu anlaşmada İskenderun sancağına tanınan bazı haklardan hiç bahsedilmemiş olması Türk hükümetinin tepkisini çekti. Yapılan ikili görüşmelerden bir netice alınamayınca Türkiye önce Milletler Cemiyeti'ne ardından da Fransa'ya resmi bir nota verdi. Mustafa Kemal Atatürk bir Kasım bin dokuz yüz otuz altı tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış konuşmasında sancağın asıl sahibinin Türkler olduğunu belirtip bu işe bizzat el koyduğunu ve ne olursa olsun mutlaka Hatay'ın Türkiye'ye katılacağını belirtti. dokuz gün sonra Fransız hükümetinden verilen cevapta Suriye'nin bölünmesine asla izin verilmeyeceği, dolayısıyla İskenderun sancağına bağımsızlık yerine özerk bir statü tanınabileceğini belirttiler. İki ülkenin ard arda yüksek sesli açıklamalarından sonra konu Milletler Cemiyeti'ne taşınarak nihai kararın bu kurum tarafından verilmesi kararlaştırıldı.
yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde alınan kararla İskenderun Sancağı için bir anayasa hazırlanacağı, iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde Suriye Devleti'ne bağlı kalacağı, ancak Suriye Devleti'nin sancağın statüsünü değiştiremeyeceği açıklandı. Ayrıca sancakta farklı bir para birimi kullanılacak, resmi dili Türkçe olacak, ancak sancak sınırları içerisinde hiçbir tarafın askeri bulundurulamayacaktı. Bu yaşananlar Atatürk'ün ve Türk diplomasisinin zaferi kabul edilirken İskenderun Sancağı bu anlaşma ile birlikte Atatürk'ün daha önce vermiş olduğu Hatay adını aldı. Hatay'ın geleceği açısından beliren bu iyimser hava çok fazla uzun sürmedi. Bölgedeki Fransız temsilcilerinin uygulamaları ve Hatay'ın bağımsızlığını köstekleyici faaliyetleri Türk halkı ile yönetimi karşı karşıya getirdi. Çok geçmeden Fransızlar tarafından kışkırtılan milliyetçi Arap nüfusu Hatay genelinde gösteri ve ayaklanma başlattı. Türkiye, sancakta yeni rejimin derhal uygulanmasını istediği halde Suriye'deki protesto ve isyanlar nedeniyle bir türlü gerçekleştirilemedi. Haziran bin dokuz yüz otuz yedide Suriye Parlamentosu'nun Hatay'ın özerkliğini tanımadığını, İskenderun sancağının Suriye topraklarının bir parçası olduğunu açıklamasıyla işler iyice içinden çıkılamaz bir hal aldı. bin dokuz yüz otuz yedi Mayıs'ında yapılması planlanan Hatay Milletvekili seçimlerinin bir sene geçmesine rağmen bir türlü yapılamaması üzerine Türkiye hem Fransa'ya hem Suriye'ye hem de Milletler Cemiyeti'ne çok sert nota verdi. Ardından Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla önce Mersin'de daha sonra Adana'da Türk ordusu resmi geçit törenleri düzenleyerek Türkiye'nin kararlılığını ortaya koydu. Ancak buna rağmen Hatay'daki olayların durulmaması üzerine Türk ordusu Hatay sınırına otuz bin kişilik bir askeri kuvvet yığarak savaş pozisyonu aldı. Fransa hem Türkiye'nin sert ve kararlı tutumu karşısında hem de Avrupa'da Hitler'in bin dokuz yüz otuz sekizde Avusturya'yı ilhak etmesiyle durumun iyice gerginleşmesi üzerine Türkiye ile sıcak bir çatışmayı göze alamadı ve Hatay meselesinde Türkiye'ye karşı daha yumuşak bir tutum izlemeye başladı. Hitler'in Avusturya'dan sonra gözünü Çekoslovakya'ya dikmesi Avrupa için savaş çanlarının çalması anlamına gelirken Fransa artık Hatay meselesinin tamamen çözüme kavuşturulmasına karar verdi. Türkiye ve Fransa arasında yapılan görüşmeler sonunda Hatay'a iki taraftan da iki bin beş yüzer askerin yerleştirilmesi kararlaştırıldı. Bu kapsamda Türk kuvvetleri dört Temmuz bin dokuz yüz otuz sekizden itibaren Hatay'a girmeye başlarken askerler Hatay halkı tarafından coşkuyla ve alkışlarla karşılandı. Bu olay Hatay sorununun bir dönüm noktası olmuştu.
Nihayet iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde Türk ve Fransız ordularının himayesi altında yapılan Millet Meclisi seçiminde Atatürk'ün adayı olan Tayfur Sökmen Hatay Cumhurbaşkanlığına getirilirken Abdurrahman Melek Başbakanlık görevine, Abdülgani Türkmen ise Meclis Başkanlığına getirildi. Hükümet derhal Hatay Anayasası'nı kabul ederken devletin resmi adı Hatay Devleti, yönetim şekli ise Cumhuriyet olarak belirlendi. Yine aynı gün daha önce Atatürk'ün çizdiği bayrak Hatay bayrağı olarak kabul edilirken Türk İstiklal Marşı Hatay Devleti'nin de milli marşı olarak kabul edildi. Bağımsız Hatay Devleti'nin kurulması ile Türkiye açısından Hatay konusu büyük oranda bir çözüme bağlansa da on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde esaretten kurtardığı Hatay'ın anavatana katıldığını göremeden Atatürk'ün vefat etmesi tüm ülkeyi hüzne boğdu. Atatürk'ten bayrağı devralan İsmet İnönü, Hatay'ın Türkiye'ye katılımını sağlamak için kolları sıvadı. Türk ve Fransız hükümetleri arasında Hatay üzerinde görüşmelerin devam ettiği sırada Avrupa'da ortam giderek gerginleşmeye başladı. Hitler'in bin dokuz yüz otuz sekiz başlarında Çekoslovakya'yı işgal etmesi, ardından Polonya'ya göz koyması Hitler'in doğuya doğru genişleme isteğini iyice ortaya çıkardı. Böylesine bir savaş ortamında Türkiye'nin jeopolitik konumu hem Sovyetler Birliği'nin hem de Avrupa'nın Türkiye'ye muhtaç olması demekti. yedi Nisan bin dokuz yüz otuz dokuzda İtalya'nın Arnavutluğu işgal etmesi üzerine İngiltere Hatay konusunda Fransa'ya baskı yapmaya başladı. Artık daha fazla direnemeyeceğini anlayan Fransa, Hatay sorununun Türkiye'nin istediği gibi çözümüne razı oldu. Bunun üzerine Türk-Fransız görüşmeleri on yedi Haziran bin dokuz yüz otuz dokuzda başlayarak yalnızca altı gün içinde sonuçlandı. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz otuz dokuzda Ankara'da Hatay konusunda anlaşmanın imzalanması ile Fransa, Hatay'ın Türkiye'ye katılmasını resmen kabul etti. Bir diğer taraftan Hatay Meclisi yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuzdaki son toplantısında oy birliği ile Türkiye'ye bağlanma kararı alırken, Türkiye'de yedi Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuz günü bir yasa ile Hatay ilini kurup bağlanma işlemlerini kesinliğe kavuşturdu. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuzda Fransız kuvvetlerinin Hatay'ı tamamen terk etmesiyle yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuzda Hatay resmen Türk toprağı oldu.